Peygamberimiz Aleyhisselam üç aylar girer girmez Recep ve Şaban boyunca Ramazan'a erişene kadar bol bol şu duayı yapardı ve yapmayı da tavsiye ederdi bize. Neydi o? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizim için çok bereketli eyle, hayırlısıyla da Ramazan'a eriştir. Recep ve Şaban zaten bereketli. Burada vurgulamak istediği Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara ait, o iki aya ait bereketlerden, feyizlerden, hayırlardan, rahmetlerden istifademizin bol olması, değerlendirerek bol istifade edebilmek. Bu şuuru bize ver ya Rabbi demiş oluyor. Ayrıca Peygamberimiz Aleyhisselam Ramazan'ın en güzel bir şekilde iştiyak ve özlemle beklenmesi, arzulanması gerektiğini de vurguluyor. Yani Ramazan seyyid-i şuhurdur. Ayların efendisidir, yıl içerisinde zirve aydır. Ona iştiyak uyandırıyor. Özlem uyandırıyor. Bu iştiyak ve özlemin, bu hasretin sürekli canlı tutulmasını, diri tutulmasını, o şuurun hem uyanmasını hem de diri tutulmasını Peygamberimiz Aleyhisselam istemiş oluyor. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizim için çok bereketli eyle, hayırlısıyla da Ramazan'a eriştir. Rabbim en güzel bir şekilde bu duayı da bizim için kabul eylesin.